Bilemedim. Okey, bunu alıp A P oynayacağız. Bizde A P yok şu an. Ben bu oyunda haritayı kapatacağım. Galiba karşı ghostluyor bize. Ulan Master seri maçımı da ghostlamazsın ya. Eşşoğlu eşek. Ya şu kompa fena olmazdı. Eşi düşündüm. Aslında Jenna'yla da çok iyi sinerjisi var ama A P lazımdı bize. Ama eş fena olmazdı burada. Ama şey oynayacaksın. Üçlü kuvvetli değil. Mahvolmuş Runan'la oynayacaksın ki adamlarda tank var. Yoksa sıfır vurursun. Luden'li sapı yok ya Luden. Luden Kai'Sa'ya alınacak en son eşya olabilir abi. A P bazında. Mesela bu oyun Zhonya şart. Hatta Banshee de olur. Ki bence Zhonya daha iyi. Doranşi'yi de alsam mı acaba? Alacağım ya. Bunlar çok vurur. Doranşi de aslında Kayseri istediğimiz bir eşya değil. Çünkü Q'yu evolve geç geliştiriyoruz. Bu koridor direkt dilenme koridoru. Bu takasa falan giremezsin bunlara karşı. Sadece farm yapacağız. Ve dua edeceğiz abi. Aynen dileneceğiz abi. Hata yaparlarsa cezalandırırız veya full push arası belki Tryndamere, şey, Trundle bir şey yapabilir de çok zor. Bu oyun Renekton'a bakıyor gibi geliyor bana. Renekton kasarsa açar hepsini. Direkt tırpanla başın oluyor mu? Hayır. Ben şu haritayı kapatayım da. Bu oyun target bana attılar. Adamlar iki Q sıktı. Lane bitti abi. Direkt push aldılar. Ben orada bu arada bir tık yanlış oynadım ya. Karma'nın o Q'yu yemezdim. Tamam. Bu, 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 bu yenilecek. Bunu yapacak bir şey yok. Güzel. Bak Janna bu lane'in zor olduğunu bildiği için gidip şey almış. Şu itemi almış. Bayağı bu çocuk zeki biliyor. Uuu, iyi deneme. Ya ulan kamyon ya. Ulan kamyon ya. Niye trollüyorsun oğlum bizi? Uf, güzel. Tamam, alacağız sen onu. Üh! Heh, aldık. Bak e, şu an hayvan gibi agresif oynayan onlar. Agresif oynayan onlar ama biz C S'te şeyiz. Öndeyiz. Ya bu bayağı iyi bir şey. Okey. Q mana mı kalmadı? Galiba Q mana kalmadı diye batırdım. Ulan ya. Manam var sanıyordum.
Lütfen freezemeyin. Freezemediler. O E'ye bassam şey olmazdı. Abi bir dakika bir dakika bekle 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 bekle. Q atacak, Q atacak, Q atacak, Q atacak. Oğlum. Biraz sabırlı oynasana. Çok güzel freeze attık buraya. Arda bunu beğendi. Freeze harika oldu. Nice freeze, nice freeze. Nice freeze hemen yazalım. Şuranın S S'ini verelim. Bu riskli işler yapıyor. Lane'e X P bayağı bölündü ama çok bir şey yok. En azından rahatlattı bizi. Bu arada orada E yapmasam şey yapamazdım. Adam yetişemezdim. Boink. Çok iyiydi. Trundle <laughs> zorlaya zorlaya var ya. Attı o gank'i, helal olsun koçuma. Adam zorlaya zorlaya gank attı. Ee, dönebilirim. Geç kalmayız umarım. Oo, jungle'ımız da Türk. İki kazma bilerek. Full agresif oynamak istediğim için böyle yapıyorum. Biri Murama'nın kazması, biri Guinsoo'nun kazması. Pushlayacağız. Umarım buradan fırlamazlar. Şöyle bir ward atalım. Kuleyi tek başıma kazamam. Yoksa onlar beni kazar. Ben oraya bir giderim. Bak bak bak, kill geliyor. Aa. Pushlamayacağız. Poppy bot mu? Okey. E'sini atacak diye öyle bir şey yaptı ama. Lan bana gel. Oo. Pıt. Koş. <laughs> Ulan ya. Fuck. Deli oldu adam. Toteme falan vuruyor. Da West'in kazması. Vallahi iyi denedik ama bence. Bir N T N T spamini hak ediyoruz da. Bota ırk geldi ya. Üzdüler bizi, kalbimizi. Bu build bile kurtarmıyor early Kai'Sa'yı. Aslında e, bunun Kaisa ile bir alakası ve build ile bir alakası yok. Bu direkt bot lane. Yani bot lane'e dört kişi geldikleri zaman level dört beş civarı ki bu sefer altıda geldiler. Hiçbir şekilde kaçarın yok. Çok önceden görmen lazım. Veya böyle Braum'un falan olacak, Alistar'ın olacak ki hadi belki şey, hani belki dilenebilesin, belki o da. N T'nin olayı nedir? Nice try. İyi deneme demek o. Karma buraya geliyor. Bak burada şu an kokusunu aldım.
A D carry support'la bir v bir atamıyor abi. Şu an öyle metadayız da. Tabii şaka yapıyorum yani. Mantra Q'su yedim. Orada ward vardır. Aa yokmuş lan. Öyle bir meme var ya. Sezon altı işte beyler merak etmeyin bir v dokuz atacağım. Sezon on. Sezon dokuz on. Abi support'la bir v birde kaybediyorum. Şurada olabilir bir ihtimal de. <laughs> Ölmedi. Oğlum T P M P geliyor. Uuu fena yattık galiba burada. Janna kendine iyi bak. Seni tanımak güzeldi. Ee, flash'i yok. Ignite'i yok. T P'si yok. Dur ya ben burada dilenirim muhtemelen. Vlad pick'i çok kötü bir pick bu arada. Yani bomboş pick attı adam. Kesmeyi dener mi beni? Ölmüş olabilirim. Evet. Lütfen keser misin o adamı? Kesemedi. Tüh ya. Oğlum korkma korkma. Adamın canı az. Biraz fazla dilendik ya. Belamızı arandık. O yüzden öldük de. Olsun. Yo Janna'ya ve Trundle'a güvenmeme değildi ya mesela. Ben kendime güvendim orada. O ne oluyor orada? Geliyorum abi dur. Ya başkasına güvenip de yaptığım bir hareket değildi o. Dur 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 onu yapma ama. Beni kurtarmanız gerekecek. Hadi bakayım. Amma slowladı be. Oyna artık şu oyunu ya. Güzel kardeşim lütfen. Sinirlendirmeyin adamı. Güzel. Nice, nice. V P, V P, V P. Bu ne yaptı lan? Adamı oyunun başından beri görmüyorum ya. Eşşoğlu eşek. Neden ilk kazmalanıyor? Q'yu direkt geliştirmek için. O yüzden. Erken safhada olmayınca zayıflığını şey yapıyorsun. Kapatmaya çalışıyorsun. Ben topa gitmeyeyim ya. Bu adam Zed yani. Oo bize burada Ya. Ceno ultisinden dolayı kaçtı. Öyleydim abi. Anladım abi. Şu şu iki ad ya şu değil de bu adam ya problem. Evet gelmiyorlar ha, yapacak bir şey yok. Herifler oyun kazanacaklar ya böyle yaparlarsa. Botta dünya muharebesi çıkıyor. Adam midde farm yapıyor ya. Nice. Oo, adam burada. Biz tabi orayı görmedik. Stun koy adama. Adama stun koy. Hadi abi adama stun koyun. Güzel öldü. Evolve'layalım. Uuu iyi denedi lan bizim çocuk. Hop. <laughs> Bak fake atam nasıl şey yapıyor. Zaman kaybetmeyelim ya. Side'leri falan da çok veriyoruz. Bana da öyle geliyor ya abi. Böyle var ya oyunu gram hak etmiyormuşuz gibi oynuyoruz. Burada herif. Kaçtı. Mid'de kim öldü? Kanka koş koş koş. Mid kulesi düşmesin. Biri flash attı lan. Başla ya. Aldınız siz bunu. Oyun uzarsa Kassadin'den dolayı kaybederiz. O yüzden korkuyorum zaten. Okay. Next time I won't T P. There will be no next time abi. Full farm simulator oynamaya devam ederlerse kaybedeceğiz.
Abi ciddi misin ya? Anladım abi. Deneyecek bana şimdi bu adam. Herif ölmedi. Oo, öldüm ben. Ultileyecek. O da öldü. Bu da ölecek muhtemelen. Ya o kadar kötü ki bak ben fight'lara geliyorum. Fight'lara ölüyorum. Adam iki level önüme geçmiş. Ben şu an bittim yani. Çok büyük problem bu. Benim solo exp almam lazım ya. Ama çok geç kalmış olabiliriz. Abi niye tek başına orada bu adam ya? Ne yapıyor bu? Aa, salağa bak. Yemin ediyorum en az salak kimde varsa o kazanıyor. <laughs>
Surprise, motherfucker.
Aldılar bile. Dur abi. Öldük muhtemelen. Neyse bir şey yazmayalım ya. Senna sence ne kadar güçlü etki olarak? Ben şu an bayağı güçlü ya. Şu an göz kapalı alınması lazım. Renekton'la Vlad yok abi oyunda. Ben bilmiyorum, biz bu oyunu kazanamayacağız. Ben size söyleyeyim. Ya şu adamın haline baksanıza, herif Minyon Simulator oynamış. Ne yapacağız bilmiyorum. Bu oyun daha dakika beş, dakika onda falan bitecekti böyle on beş dakika önceden. Herifler baydı böyle gitti Minyon Simulator oynadılar. Tek tek takıldılar. Şu an kaybediyoruz. Renekton taşıyamaz. Bu adam on altı olacak. Bu oyun biter, baba kaçar abi. Özet bu. Ben solo farm'a gidiyorum ya. Fightlamayın abi. Öldüler bile. Bu sonrada çözüm olmayacak ki ya. G G. Yok ben sanmıyorum. Ben bu Vlad Renekton'la kazanacağımızı hiç düşünmüyorum abi. Biter bu oyun. Level farkı var ya. Hiçbir şekilde level farkı kapatamıyoruz. Adam kasete görüp Vlad alıyor. Ya evet daha, daha zaten orada offside. Merak ediyorumdur. Açıklamasını çok merak ediyorum. Yani kasete görüp Vlad alıp üstüne bütün fightları ignorlamanın sebebi ne olabilir abi? Direkt kafa atsak mı ya? Yola yola direkt go abi go.
Ulan Zed gölgesini görmedim. Bir şeyler yapıyorum. Müsait değilim. Bitti ki fight. <laughs> Hemen sol tuşa basalım seriden. İki Türk var diyor. Ben saldım ya artık. Flame yapmıyorum. Tuşlara basıyorum. Kazanırsak kazanıyoruz. Kaybedersek kaybediyoruz. Ulan yanıma iyi support geliyor ya. Olan olaya bak ya. Neyse durun bakalım. Belki kazayla satarlar. Benim bunlara damage yapmam çok zor ya. Yani daha eşyalarım hazır değil. Bir de herifler çok kastı abi. Ben bayağı iyi durumdaydım. Şeyde mahvolduk. Vlad bot'taki fight'a gelmedi ya. Oğlum boşver. Zed yok ama Zed olmadan da kazanırlar ya dört kişi. Vlad zaten kışı kalıp gelene kadar. Direkt almalıyız bu arada. Dal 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 direkt al direkt al direkt al direkt al. Abi lütfen çal onu. Eyvah. Bunu yapmam gerekiyor. Bunları kesmemiz lazım. Güzel. Mecburdum. Baronlara gitti. Shutdown aldık. Bayağı iyi. Mecburdum chat. Ha, ama ben hala damage atamayacağım ya. Şu biterse belki atarım. Kasa sana geliyor. Gelmiyor. Kanka duvara verme kendini. Çok güzel. Harika. Onu alır mısınız? Biz de gelelim mi? Biz de gidelim ya oraya.
Aa, senin Zhonya'nn var benim yok mu? Senin Zhonya'nn var benim yok mu ha? Eşşoğlu eşek. Lütfen kes onu, lütfen kes onu, lütfen kes onu. Abi oyun bitmeyecek ya. Elder alalım bari. Abi ölme. Sen harbiden çok salak bir adamsın bak. Ne, ne yaptılar onlar öyle? Fena satıyorlar şu an. Hayır hayır bitir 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 bitir. Tamam. Oh. Oh ömrümden ömür gitti, oyuna bak ya. Vallahi bizim çocuklara helal olsun. Bizim çocuklara helal olsun. Vallahi hangisini onorlayayım bilmiyorum. Can'a vereceğim de Trundle'a da helal olsun. Vallahi maymunlar cehennemiydi bu ne ya? Eyvallah kankam senin de. Şu adamı raporlayalım.